Oo, bakıyorum keyfin yerinde.
Bu da nereden çıktı ya? Buyur otur.
Oturalım bakalım.
Hoş geldin Mustafa Bey.
Hiç de hoş gelmedim. Bakıyorum beni gördüğüne sevinmedin galiba.
Estağfurullah ya. Neden seni gördüğüme sevinmeyeyim ki? Seni gördüğüme çok sevindim.
Belli belli. Yüzün de düştü.
Ya yok be Mustafa'm, ne yüzüm düşecek. <laughs> Öyle şey mi olur? Ayıp ediyorsun ha.
Asıl ayıbı sen ediyorsun. Sende utanma, arlanma yok mu be kardeşim?
Yo, niye utanayım ki? Ben utanacak bir şey yapmadım ki.
Şu pişkinliğe bak hele ya. 2 senedir borcum var. Niye borcunu ödemiyorsun?
Ya Mustafa gerçekten çok ayıp ettin ya. Bu sefer gerçekten sen ayıp ettin. Ya oldu da ben mi vermedim sana? Biliyorsun çalışmıyorum, iş yok, güç yok. Yani olsa çalışsam ben senden daha çok ödemek istiyorum borcumu. Ben sana borçlu kalmak istiyor muyum zannediyorsun? Allah Allah.
Param yok, çalışmıyorum diyorsun ama hiç de zevklerinden geri kalmıyorsun.
Yani bu dediğin de laf mıdır şimdi? Yani gelmişim burada oturmuşum bir çay içmişim. Yani bu çay mı gözüne batmış? Orada içmeyeyim ya. Vallahi öleyim içmeyeyim ya. Ya öldürsün bizi lo, öldürsün.
Param yok diyorsun. iPhone'un en son modelini kullanıyorsun. Sigaranın da en kalitelisini içiyorsun. Bana gelince bir ton bahane uyduruyorsun. Buna verecek bir cevabın var mı senin? Konuşsana kardeşim, bana cevap ver ya.
Ne bağırıyorsunuz beyefendi? Siz de kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Ne dalgası beyefendi? Benimle düzgün konuşur musunuz? Siz kimsiniz? Ben sizi ilk defa görüyorum burada.
Ulan borcunu vermemek için yeni bir oyun mu oynuyorsun benimle bak. Sinir krizi geçiriyorum ben şu an ha.
Beyefendi siz ne diyorsunuz? Polis! Polis yok mu? Garson bey! Polis çağırın. Bu adam benden haraç istiyor.
Ne aracı kardeşim? Ben senden hakkım olanı istiyorum. Dalga mı geçiyor benimle?
Beyefendi ben sizi hayatımda ilk defa görüyorum. Siz hem ne ara geldiniz buraya oturdunuz? Siz kimsiniz? Lütfen kalkar mısınız burada? Yoksa polis çağıracağım.
Sen lan.
Mustafa abi. Sakın abi bu abi Proteins. Yeni hastane çekmiş abi. Abi bu adam beyin travması geçirdi. Bir hafta hastanede kaldı. Sakın buna uğraşma abi. Elinde kalır valla. Abi bu adam doktorlar raporludur. Haberin olsun yine de sen bilirsin.
Nasıl ya? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ramazan'ım oğlum bir bak hele.
Buyur abi.
Oğlum tebrik ederim seni. İyi iş çıkardın. Bu beni bir sene götür. Al bu da sana harçlık.
Allah bereket versin abi.
Bu beni bir sene götürür. <laughs> Her aklımdan bin aşağı.